Merhaba sevgili arkadaşlar, Renkli Örgü YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, birkaç tane lif hazırladım. Bunları göstereceğim. Sadece yapılışını anlatmayacağım. Model olarak paylaşacağım sizlere. E, önceden örmüş olduğum liflerden birkaç tanesi hemen yanı başımda. Bunları e, paylaşacağım sizlerle. Gördüğünüz gibi epey önceden örmüş olduğum bir lif. Yine farklı teknikler kullanılmış. Yıldız tekniği ya da kare tekniği değil arkadaşlar. E, kutu tekniği. Gördüğünüz gibi farklı şekillerde yapabileceğiniz liflerden bir tanesi bu. E, birçok şekilde değerlendirilebilir arkadaşlar bu lifimiz. Özellikle bebek battaniyesinde harika duracak bir model. İp değişimi de yapabilirsiniz bununla. Ee, yani bebek battaniyesi örerken farklı ip kullanabilirsiniz. Ee, yine lif ipiyle de bu şekilde lifler yapabilirsiniz. Kırlent yapabilirsiniz. Ee, oyun yastığı yapabilirsiniz çocuklar için. Çok farklı e, alanlarda kullanılabilecek bir model. Ben gerçekten severek ördüm. Umarım siz de e, beğenerek örersiniz arkadaşlar. Yine e, yorumlarda da belirtirseniz hangi modeli istediğinizi farklı modellerde de yine çekim yapabiliriz arkadaşlar. E, bu modelimiz hemen şöyle kenarda dursun. Şöyle bir modelimiz var. Paspas lif modeli adını vermiştik bu e, lifimize. Gördüğünüz gibi oval bir forma sahip. Tek fıstık kapatarak yaptık. Gayet kolay örülmesi. Yakında paylaşacağım bunu sizlerle arkadaşlar. Çok e, hem örmesi kolay, böyle bir saat içinde bitirebileceğiniz bir e, model. Hem de kullanım açısından da görüntü açısından da gerçekten çok güzel. Aynı zamanda yine ip değişimi yaparak arkadaşlar çok güzel paspas e, örebilirsiniz. Klozet takımı örebilirsiniz. E, gayet kolay, dediğim gibi tek fıstık kapatılarak yapıldığı için çok kolay ilerleyen bir modelimiz e, bu da paspas lif modelimiz arkadaşlar. Hemen e, farklı bir modele geçmek istiyorum. Gördüğünüz gibi orta kısmında katmerli gülü olan tek tarafı şu şekilde. Yine tek fıstık kapatarak yaptığımız, orta kısımdan başlayıp dolanarak ördüğümüz kese formundaki lifimiz şu şekilde. Şu kısmı açık arkadaşlar. Farklı bir çiçek koyulup da bu şekilde yine e, üzerine de yapılabilir. Dediğim gibi farklı şekillerde kullanılabilecek modeller üretmeye ve sizlerle paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Hemen yeni bir lifim.
Bu da şu şekilde tek kat arkadaşlar. Tek tarafı, arka tarafı şu şekilde. Sepet formunu verdik. Sepetimizin içerisi çiçek dolu gördüğünüz gibi. Farklı renklerle e, daha çok çiçek yapılabilir. Şuralardaki boşluklar doldurulabilir. Ya da şu sap kısmı daha uzun tutulup daha büyük bir çiçek koyulabilir. Dediğim gibi yine epey farklılıklarla e, yine farklı alanlarda da kullanabileceğiniz bir model. Bu da sepette e, çiçekli lifimiz arkadaşlar. Hemen şöyle çok cici bir bebek lifine geçtik. Gördüğünüz gibi iki tane yuvarlak ördük. Üst üste koyduk. Daha sonra gözleri, havuçtan burnu, siyah düğmeleri, şapkası ve pomponuyla çok güzel bir kardan adam lifimiz. Dekor olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar çocuk odalarınızda. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir model. Ben severek örmüştüm bu modeli. Arka kısmına da aynı şekilde detay yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben, bendeki arka kısmı bu şekilde kalmıştı. Hemen böyle bunu da kenara alıyorum. Yine kendi tasarlamış olduğum bir lif arkadaşlar. Çok eskiden tasarlamıştım bunu. Ee, gördüğünüz gibi papatya formunda önce orta kısmını örüp daha sonra yaprak kısımlarını yaparak yaptığım bir lif. Gerçekten güzel bir lif. Ee, boyut olarak da renk olarak da e, çok hoşuma giden liflerden bir tanesi bu arkadaşlar. Daha küçük yapılıp lif çiçeği şeklinde de kullanılabilir arkadaşlar bu modelimiz. Papatya lifimizi de şöyle kenara alalım. Hemen şöyle harika bir lif daha arkadaşlar. Çok severek örmüştüm ben bu lifimizi. Kutu tekniği kullandık. İki renk kullandık. Gördüğünüz gibi gayet e, yumuşak. Aralarındaki boşluklardan dolayı da çok hafif bir lif. Aynı zamanda yine kırlent modellerinize de harika duracak. Altta düz bir zemin üzerine e, renkleyip kullanılarak örülebilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine bebek battaniyesi şeklinde de olabilecek bir modelimiz bu da. Hemen bunu da şöyle kenara aldıktan sonra yine çok eski liflerimden bir tanesi. Ee, bu çiçekler bildiğiniz gibi çok böyle bir patlama yaşamıştı İlk tasarlandığı zamanlarda. Ben de severek yapmıştım bu liflerimi.
Hem kalp formunda hem içerisi çiçek dolu çok güzel bir lif oldu arkadaşlar. Bu lifi e, şu şekilde de değerlendirebiliriz. Biraz daha büyütebiliriz mesela bu e, kalp formunu. Daha sonra altı tane kalp yan yana dikerek, birleştirerek e, yuvarlak formda paspaslar yapılabilir. Bu e, ya, yalnız eğer paspas olarak kullanacaksanız model olarak okey ama e, kesinlikle ipini değiştirmenizi öneririm. Çünkü lif ipi çamaşır makinesinde yıkandığında e, farklı bir hal alıyor. Yüksek dereceye çok gelmeyen bir e, ip. O yüzden lif dışında kullanacağınız zaman bu modelleri mutlaka ipini değiştirin arkadaşlar. Bu da şöyle bir lifimiz, tam bir çilek tarlası gördüğünüz gibi. Çok güzel çilekler yan yana yapılmış. Ee, yine aralarda kutu tekniği kullanılmış. Bir dört beş yılı vardır garanti bunu ördüğümün. Ee, şimdi bir düşündüm şöyle size gösterirken acaba ne şekilde ördüm diye düşündüm. Gerçekten de sadece bir tane örmüştüm bu liften. Yine bebek battaniyesi için harika bir e, seçim olur arkadaşlar. Ama liflerinde bence vazgeçilmezi bir model bu da. Hemen bunu da şöyle kenara alıyorum. Evet arkadaşlar, çarkı felek. <laughs> Çok güzel bir e, çark görüntüsü gördüğünüz gibi. Ben e, renkleri rengarenk yapıp aralarına tek renk kullanarak yaptım. Tamamı rengarenk olabilir ya da e, bakın zaten dilim dilim görünüyor e, renklerin formu. Bunu e, iki renk olarak da yapabilirsiniz. İkisi de gayet güzel duracaktır. Yine e, büyütülebilecek bir model arkadaşlar. Bu da daha büyük yapılabilir, daha küçük yapılabilir. E, yine farklı alanlarda kullanıma uygun bu da. Hemen bunu da şöyle kenara aldıktan sonra şöyle pofuduk pofuduk çiçekleri olan bir lifim var. Bunu göstermek istiyorum sizlere. Gördüğünüz gibi gerçekten pofuduk çiçekli. Arka tarafı şu şekilde düz. Yine tek e, ilmek kapatmayla, tek e, fıstık kapatmayla yapılan bir model. Alttaki zemin kısmı, kenar tığında da aynı şekilde sadece pıtırcık eklenerek yapılmış bir model. Bütün de görüntüsü şu şekilde arkadaşlar. Bu da yine kanalımızda olan bir model. Hem pofuduk çiçekleri hem yaprakları. Şöyle arka kısmını göstereyim. Zeminini kutu tekniğiyle ördüğümüz bir lif arkadaşlar bu da.
Herhangi bir zemin üzerine de arkadaşlar, tekrardan <laughs> lifin üzerine konuşmaya başladım. Herhangi bir zemin üzerine model hiç fark etmez. E, bu şekilde süslemeler yaparak e, isterseniz bebek battaniyesi, isterseniz yine banyo paspası ya da e, klozet takımı şeklinde de süslemelerde kullanabilirsiniz bunu. E, bu pofuduk çiçeklerimizi. Aynı zamanda yine kanalımızda olan bir e, anlatım. Hem bu çiçekler hem de e, yine pofuduk çiçek mantığıyla yapılan kelebek motifleri arkadaşlar. Ben şöyle bunları biraz kenara alacağım. Çok sevdiğim bir lif. Püsküllü lifim. Yine yakında anlatım yapılacak liflerden bir tanesi bu da arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hem kullanımı açısından hem de görüntüsü açısından benim çok hoşuma giden bir lif olmuştu. Kutu tekniği kullanmıştık bunda da. Umarım siz de benim gibi beğenerek kullanırsınız. Bunu da şöyle kenara aldıktan sonra en tatlı liflerimizden bir tanesi arkadaşlar. Bayram şekeri lifimiz. Gördüğünüz gibi e, pıtır pıtır bonbonlarla dolu şeker formundaki lifimiz. E, isterseniz dekor olarak çocuk odalarınızda, isterseniz hediyelik olarak her türlü kullanabileceğiniz e, çok güzel bir lif oldu. Ben çok beğendim bu lifimi arkadaşlar. Bunu da hemen şöyle kenara alıyorum. Hemen yine az önce gösterdiğim pofuduk çiçeklerle yaptığım lifin karesi. Bakın burada yuvarlağını yapmıştım. Buradaki çiçeklerimiz altı yapraklı, buradakilerimiz sekiz yapraklı arkadaşlar. altı yaprak yuvarlak forma girdi. sekiz yapraksa bu şekilde kare formunda oldu. Arka kısım yine kutu tekniği. Önceden çiçeklerinizi örüp boyutunu hazırlarsanız e, zemin örgüsü için e, kutu tekniği kullanacaksınız zaten. E, tabi yıldız tekniği de kullanılabilir ama iki kat olduğu için ben kutu tekniği tercih ediyorum böyle durumlarda. E, dediğim gibi önce çiçeklerini hazırlayıp daha sonradan e, boyutunu ayarlayabilirsiniz alt kısımlarında arkadaşlar. Hemen şöyle bir lif daha göstereceğim. Uğur böceği lifimiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi siyah kırmızı çalıştık. Genelde e, daha gerçekçi durması için açıkçası böyle çalıştım. E, ama diğer renklerle de çok güzel duracağına eminim arkadaşlar. Umarım siz de e, liflerimi beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Anlatımını istediğiniz özel bir model varsa mutlaka bekliyorum yorumlara arkadaşlar. Tamamını şu şekilde tekrardan kadraja teker teker koymak istiyorum. Daha sonra yine bu şekilde videolar hazırlayacağım sizlere. Daha önceden örmüş olduğum liflerimi paylaşacağım.
Umarım siz de keyifle izlemişsinizdir videomuzu. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yayınlanan videolardan haberdar olmak içinse bildirim seslerini açmayı unutmayın. Her türlü sorularınızı, görüşlerinizi ve önerilerinizi mutlaka yorumlar kısmında bekliyor olacağım arkadaşlar. Liflerimin şimdilik tamamı bu kadar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.